Maalesef yanıldığı noktalardan bir tanesi dünya hayatında olduğu gibi uhrevi hayatımızda da neticeler üzerinden kendimizi başarılı veya başarısız addetmemiz durumu söz konusu. Neyi kastediyorum? Bir adam, bir öğrenci ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar gayret ederse etsin, istediği kadar ahlaklı olsun, istediği kadar derslerine önem göstersin. Eğer o sınavdan geçemezse direkt ne olarak kabul görür? Kimse bakmaz onun gece vakti çalışmalarına. Belki ailesi takdir eder ama başarısız görülür. Ya zekası almadı denir, ya işte heyecanlandı denir ama nedir o adam? Başarısızdır. Netice odaklıdır. Fakat uhrevi işler böyle değildir. Bakın burası çok önemli. Bizi burada şeytan çok fazla tuzağa düşürür. Şeytan aynı dünyevi işlerde olduğu gibi uhrevi işlerde de netice önemlidir der. Sen de şuna kapılırsın. Dersin ki namaz kıldığım zaman da bambaşka bir hale evrileceğim. Hayır. Oruç tuttuğum zaman da bambaşka bir hale. Mesela şu çok vardır. Ümreye gideceğim, her şeye tövbe edeceğim. Gidersin, heyecana kapılırsın. Geldikten sonra dersin ki aynı tas, aynı hamam, devam ediyoruz. Hiçbir değişim yok. Çünkü dünyadaki gibi meseleye bakarsan yanılanlardan olursun. Tekrar tekrar ifade ediyorum. Gençler bu çok önemli. Şu soruyla karşılaştığımız için hocam namaz kılıyoruz, hayatımızda bir değişim yok. Evet, namazın derecesine göre değişim olur ama oradan bakma. Az önce verdiğim sınav örneğini unutmayın. Bir adam ne kadar çalışırsa çalışsın sınavdan geçer not alamadıysa geçmiş olsun. Uhrevi işler böyle değildir arkadaşlar. Uhrevi işlerde unutmayın netice önemlidir kısmen, yani iman meselesinde öyledir ama uhrevi işlerde, yani dini işlerde süreç önemlidir neticeden ziyade. Bunu unutmayın. Süreç. Neyi kastediyorum süreçten kasıt şu. Ta Gazi Osman Paşa'dan buraya geldiniz, sohbet dinlediniz, anlamadınız. Ulan hoca bir şey konuşuyor ama anlamadık. Sohbetten çıktınız, hiçbir şey anlamadım ben bu sohbetten dediniz. Değil mi? Bir şey diyor musunuz? He? Yok. Geldiniz, hiçbir şey anlamadım dediniz, çıktınız dediniz ki hiçbir şey olmadı. İşte öyle değil. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Sizin o evinizden çıkış, buraya gelişiniz, yoldaki o zahmete katlanışınız, buradaki 45 dakika oturuşunuz bir süreçtir. İşte asıl başarı o sürecin ta kendisidir. Senin başarılı olup olmadığına ben nerede bakarım? Namazı kılıyorsan başarılısın demektir. Şeytan der ki kalp huzuru elde etmen lazım. Şimdi bunu sohbetlerde böyle anlattığımız için bazen bu yanlış anlaşılıyor. Deniliyor ki sohbet meclisine gittikten sonra işlerimin açılması lazım. Bir cemaate, bir tarikata mensup olduktan sonra tamamıyla benim kurtulmam lazım. Tam tersi. Fitnelerle karşılaşırsın, olumsuzluklarla karşılaşırsın, hatalarla karşılaşırsın, yanlışlarla karşılaşırsın. Mesele senin kalp huzurun değildir. Mesele senin o süreç içerisinde bulunmandır. İşte dinde bütün bu namaz kılmana rağmen yaşadığın huzursuzluklar, doğru işi yapmana rağmen bir türlü doğru bir şekilde netice alamaman seni yanıltmasın. O işi yapıyor olman senin için bir başarıdır. Yeter ki o işte önceliğin ne olsun? Allah'ın rızası olsun. Namaz kılıyorum, sohbet meclisine geliyorum, hayatımda değişim yok. Aslında vardır, sen farkında değilsin ama o sohbet meclisine gelirken ki katlandığın zahmet, işte o süreç senin için bir başarıdır. İsterse o sohbeti anlama, isterse anla. İsterse kıldığın namazda manevi bir haz alma. Bu da şeytanın daha önce de ifade ettiğim bir tuzağıdır. Devamlı feyiz almak, keyif almak, ibadetlerden keyif almak diye bir bizde mefhum oluşturmuştur. İbadetten keyif alamadığımız zaman da kendimizi durur Başarısız addederiz. Hayır efendim. Belki de ibadetten keyif almamak daha büyük bir başarıdır kısmen. Niye? Zorlanmana rağmen, keyif almamana rağmen kılıyorsun. Diğeri keyif alarak kılıyor yani. Anladın mı? Diğeri uçmuş da kılıyor, sen uğraşıyorsun. Onun için süreci unutmayın. Buraya gelişleriniz, gidişleriniz süreç olarak bakıldığında çok büyük bir başarıdır. Allah Celle bu başarıda devam, sebat bizlere nasip eylesin.